Değerli izleyiciler, Ramazan Divanı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlerle birlikte Yunus Emre Enstitüsü Kültürel Tanıtım ve Projeler Dairesi Başkanı Boğaç Babür Turna bizlerle birlikteler. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Davetiniz için teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için. Ee, okulumuza öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. Ee, hocam biraz sizi tanımak istiyoruz biz.
Hı hı. Tabii. Ee, B.Babür Turna ismim. Ee, Yunus Emre Enstitüsü'nde çalışıyorum. Ee, Kültürel Tanıtım ve Projeler Dairesi diye bir dairemiz var. Sizin de bahsettiğiniz gibi. O dairenin <clears throat> başındayım. Ee, yaklaşık işte enstitü kurulduğundan beri, yani on beş yıla yaklaştı. Ee, enstitüde çalışıyorum. Ee, temel amacımız yurt dışında Türkçe ve Türk kültürünü tanıtmak.
Hocam e, temel amaçtan biraz bahsettiniz ama yani Yunus Emre Enstitüsü e, bizim öğrencilerimiz tarafından da merak edilen bir yer.
Hı hı.
E, biraz bahseder misiniz? Ne işle uğraşıyorlar? E, bu şekilde bir.
Tabii. Ee, aslında mekan olarak çok yakınız. Ee, size komşu sayılabiliriz. Biz de e, Ulus'ta tarihi bir binada faaliyetlerimize başladık. E, iki bin dokuz yılında e, Yunus Emre Vakfı Kanunu ile birlikte kurulmuş olan bir vakıf, Yunus Emre Vakfı. E, vakıf bünyesinde bir enstitü var. Bu enstitü yurt dışında kültür merkezleri açıyor. E, e, nihai olarak hedefimiz e, Türkçe ve Türk kültürüyle ilgili etkinlikler yapmak, Türkçeyi ve Türk kültürünü tanıtmak ve e, yurt dışında mümkün olduğu kadar daha çok insana ulaşarak Türkiye'yi ve Türkiye ile ilgili en doğru bilgileri e, birinci elden bizim vasıtamızda almalarını sağlamak, Türkiye aleyhinde e, yanlış e, bilgileri mümkün olduğu kadar azaltmak.
Peki hocam Yunus Emre Enstitüsü hangi Müslüman coğrafyalarda faaliyet göstermektedir? E, yani sadece aslında Müslüman coğrafyalarda da mı faaliyet gösteriyor? O da aslında merak edilen bir soru.
E, hayır, biz e, yurt dışında şu an itibariyle altmıştan fazla ülkede seksenden fazla kültür merkezimiz var. E, biz mümkün olduğu kadar çok ülkede e, merkez açmayı e, ve mümkün olduğu kadar çok insana ulaşmaya e, çalışıyoruz. E, ama tabii e, Müslüman e, ülkeler bizim için ayrı bir önem taşıyor. E, birincisi e, içinde bulunduğumuz tabii coğrafi konum, e, Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika.
E, tamamen aslında Müslüman coğrafyanın çok önemli yer işgal ettiği bir bölge. Aynı zamanda tarihi açıdan da çok önemli ve e, günümüz açısından da son derece kritik bir bölge. E, enstitü ilk merkezini iki bin dokuz yılında Bosna Hersek'te açtı. Bu e, hem yakın ilişkilerimiz olması bakımından önemli hem de tabii ki sembolik bir anlamı olması bakımından önemli. E, bildiğimiz gibi e, Bosna Hersek yakın zamanda e, çok kötü bir e, savaş dönemi geçirdi. E, aslında Balkan coğrafyası uzun süredir e, sıkıntılı e, dönemler geçirdi. E, aynı şekilde Kafkasya ve Orta Doğu'da böyle. E, bizim özellikle yakın çevremizdeki Müslüman ülkelerle, e, bunlar artık e, bizim tarihi bağlarımızın çok yakın olduğu, akrabalık bağlarımızın olduğu, artık kardeş ülke diyebileceğimiz toplulukların yaşadığı e, ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerin bizim açımızdan e, farklı bir önemi ve anlamı var. E, biz e, Bosna'da açtığımız ilk merkezimizden sonra daha sonra hemen akabinde işte Arnavutluk, e, Makedonya e, ve sonra e, Mısır'da merkezler açtık. Bu şekilde e, etrafa doğru yayılmaya başladık. Bugün yani Amerika kıtası da dahil olmak üzere e, dünyanın birçok önemli ülkesinde merkezimiz var. E, dediğiniz gibi Müslüman ülkeler e, çok farklı. Bizim tabii bu arada şöyle bir e, e, yanılgı demesek bile e, e, bakış açımızda düzeltmemiz gereken bir nokta var. E, biz Müslüman coğrafyayı genelde hep Orta Doğu ve Balkanlar ve Kafkasya gibi kendi çevremiz olarak daha yoğun olarak algılıyoruz. Çünkü bu bölgede yaşıyoruz. E, ama aslında uzak e, Doğu Asya'da Pasifik bölgesi diyebileceğimiz bir coğrafya var ki e, orası aslında nüfus bakımından e, dünyanın en yoğun e, Müslüman e, topluluklarının yaşadığı yer. İşte Malezya, Endonezya, buraya doğru yaklaşırsak işte e, Brunei, e, sonra Hindistan, Pakistan, e, yani aslında e, Asya özellikle e, Pasifik'ten başlayacak şekilde ve tabii ki yine Rus coğrafyasında da çok ciddi bir Müslüman nüfus var. Dolayısıyla Müslüman ülke e, dediğimiz zaman e, perspektifimizi artık bu yüzyılda bütün dünya için alacak şekilde genişletmek zorundayız. Çünkü e, Müslüman ülke dediğimizin dışında e, Müslüman olmayan ülkelerin içinde de çok ciddi Müslüman topluluklar var. E, son yıllardaki göç hareketlilikleri, e, ulaşımın, iletişimin kolaylaşması artık bizim zihnimizde Müslüman olmadığını varsaydığımız ülkelerde de ciddi bir Müslüman nüfusun var olmaya başladığını gösteriyor. Dolayısıyla aslında dünyanın her yerinde Müslümanlar var.
Ama hocam bu e, Yunus Emre Enstitüsü dediğiniz gibi hani e, Türkiye'yi aslında temsil ediyor. E, yani sadece Müslümanlara yönelik değil sanırım e, enstitünün şeyleri, etkinlikleri.
Hayır. Hayır. Ee, biz dediğim gibi e, birincil e, iş alanımız Türkçe. E, Türkçeyi öğretmek, Türkçeyi tanıtmak. E, ve hemen bunun yanında da Türk kültürünü tanıtmak. Yani bu iki ana hat üzerinde biz ilerliyoruz. E, dolayısıyla e, buna e, talep gördüğümüz her yerde e, merkez açabiliyoruz. Merkez açmadığımız, açamadığımız yerlerde de e, gerek uzaktan eğitim yöntemleriyle, gerek bölgedeki üniversitelerle yaptığımız işbirlikleriyle bir şekilde bölge insanına, özellikle gençlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu esnada da e, Müslüman olup olmadığı açıkçası bizim için çok fark etmiyor. Tabii ki Müslüman coğrafyalar bizim için ayrı bir önem taşıyor. E, ama e, dediğimiz gibi e, nerede talep varsa biz oraya muhakkak bir şekilde ulaşmaya e, ve kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Hocam şimdi biz de biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız. Ee, Yunus Emre Enstitüsü bu e, yurt dışında ne gibi Ramazan ayına dair faaliyetler yapıyor merak ediyoruz.
E, Ramazan ayı e, bizim e, Türk kültüründe çok önemli bir yere sahip, çok farklı bir yere sahip. Kültürel anlamda da çok ciddi bir hareketlenmenin olduğu bir e, dönem. E, aslında e, yakın coğrafyalarımıza baktığımız zaman özellikle sıcak ülkelerde e, Ramazan ayında e, e, hayatın böyle biraz daha yavaşladığı, biraz daha e, sükunetin hakim olduğu e, toplumlar görebiliyoruz ama e, biz e, normalden daha da hareketleniyoruz aslında. Özellikle e, yakın geçmişe kadar e, Ramazan'ın bizim için ayrı bir e, dini tarafının dışında e, kültürel de bir boyutu var. Yani adeta bizim e, sosyal hayatımızda, kültürel hayatımızda ayrı bir pencere açıyor, ayrı bir boyut başlıyor Ramazan'da. E, Ramazan e, bir kere her şeyden önce e, toplumsal hareketliliğin çok arttığı bir dönem. E, sadece iftar ziyaretleri, e, iftar buluşmaları e, bile bunu bunu değerlendirmek için önemli bir gösterge bizim için ama iftar sonrasında işte birlikte yapılan etkinlikler, işte buluşmalar, birlikte vakit geçirmeler, hatta bazı zamanlar işte sahur zamanı bile bazı etkinlikler yapılabiliyor. Dolayısıyla sosyal kaynaşmanın çok yoğunlaştığı bir ay. Biz de bu kültürümüzde var olan bu özelliği yurt dışında da hem Müslüman coğrafyalarda hem Müslüman olmayan coğrafyalarda da tanıtmaya gayret ediyoruz. E, açıkçası e, bu e, Türk kültürüne has e, olmakla birlikte başka ülkelerde de buna benzer şeyler görebiliyoruz. Ama Ramazan olması dolayısıyla işin bir manevi boyutu da olduğu için dolayısıyla bu sosyal hareketlilik bize iki yönden bir tanıtım yapma imkanı sağlıyor. Bu da e, açıkçası Ramazan'ı bizim için kültürel etkinlikler bakımından e, hareketli bir e, dönem haline getiriyor.
Peki hocam, bu Ramazan etkinliklerinin topluma olan etkisi ve katılımı nasıl e, yurt dışında?
E, burada şöyle bir ayrım yapabiliriz. E, birincisi e, Avrupa e, ve işte Batı ülkeleri diyebileceğimiz ya da e, Müslüman olmayan nüfusun ağırlıkta olduğu ülkeleri e, dikkate aldığımız zaman e, orada özellikle bir e, Müslüman nüfus varsa, bir e, Türk nüfusu varsa e, Ramazan e, tabii ki bir Müslüman ülkeye göre çok daha e, zayıf ve çok daha sönük geçiyor. E, bu da orada yaşayan Müslümanlar açısından aslında e, bir, bir bakıma bir sorumluluk yüklüyor. Yani kendi ülkelerindeki ya bir Müslüman ülkedeki gibi e, Ramazan'ı yaşama arzusu taşıyor bu insanlar haklı olarak. Hele ki bu ülkelerden yeni gitmişlerse e, ve anıları çok taze ise dolayısıyla o yaşadıkları ülkede e, yani iftar zamanı bir e, akşam ezanının sesi duymamak bile insanları Ramazan'ı eksik yaşadıkları, tam olarak yaşayamadıkları hissine e, sevk edebiliyor. Bu tür eksiklikleri e, mümkün olduğu kadar birbirleriyle e, dayanışma içinde ortak Ramazan ruhunu daha iyi yaşayabilecek şeyler yapmaya e, yönelerek gidermek istiyorlar. Dolayısıyla bizim e, bu dönem bu dönemde yaptığımız faaliyetlerde biraz da bu açlığı gidermeye yönelik oluyor. E, yani en basitinden e, iftar programları ve iftar programları esnasında Türk kültürüne dair tanıtımlar veya Türkçe'ye dair etkinlikler yapabiliyoruz. Bunlar çok rağbet görüyor. E, aynı zamanda e, gün içinde, yani iftar öncesinde de yine e, özellikle öğrencilerle birlikte yaptığımız etkinlikler var. E, sadece e, kültürel bir etkinlik olarak değil, bunu dediğim gibi Ramazan'da e, baş, farklı Müslüman toplulukların, farklı ülkelerden gelen e, Müslüman toplulukların bir araya gelip bir şekilde Ramazan'ı yaşama hissini tattıkları bir e, ortama dönüştürüyoruz biz etkinliklerimizle. Etkinliğin içeriği burada çok önemli olmayabiliyor. Bir film gösterimi olabiliyor, bir müzik dinletisi olabiliyor yahut akademik bir söyleşi olabiliyor. Ee, sadece bir buluşma, bir ziyaret bile olabiliyor. Bunların hepsi e, bu Ramazan ruhunu e, oluşturmada, insanlara o özledikleri e, o lezzeti e, hissetmede önemli bir e, imkan sağlıyor diye düşünüyoruz.
Peki hocam, e, merak ediyoruz. E, Ramazan sürecinde yürüttüğü çalışmalar Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkiye'nin kültürel diplomasisini nasıl etkilemektedir?
E, birincisi, e, özellikle Müslüman toplumlar, yani Türkiye'yi tanımayan, Türkiye'ye çok aşina olmayan, Türk kültürünü çok bilmeyen e, Müslüman topluluklar üzerinde çok önemli bir etkisi oluyor. E, çünkü bizim e, Ramazan'ı yaşama şeklimiz, bizim Ramazan'ı anlama, yorumlama şeklimizi görüyorlar ve e, kendileri e, eğer böyle bir gelenekten gelmiyorlarsa bu onlar için çok cazip ve heyecan verici oluyor ve bunu seviyorlar.
E, eğer kendi ülkelerinde de benzer bir gelenekten geliyorlarsa e, o zaman e, bu geleneğin bir benzerini buldukları için de mutlu oluyorlar. E, bizimkini paylaşırlarken aynı zamanda kendi geleneklerini de paylaşmak istiyorlar. Biz özellikle enstitüde yurt dışında faaliyet yaparken şuna çok dikkat ediyoruz. E, tek taraflı bir kültürel propaganda yapmamaya gayret ediyoruz. Yani sadece Türk kültürünü anlatmak, sadece Türkçeyi anlatmak değil. Biz karşımızdaki insanlara e, gelin siz de kendi kültürünüzü bizimle paylaşın, biz de sizden bir şeyler öğrenelim diyoruz. Bu kültürel diplomaside çok e, faydalı, çok yol açıcı e, ve işbirliklerini çok arttırıcı bir yaklaşım biçimi. E, biz de mümkün olduğu kadar bunu uyguluyoruz. Bu durumda e, diyelim ki e, e, gayrimüslim bir ülkede iki farklı ülkeden gelen e, Müslüman e, bir araya gelip kendi e, Müslümanlık, e, kendi Müslümanlıkları içindeki Ramazan anlayışlarını paylaşarak böylece bir, bir anlamda kültürel etkileşime girmiş oluyorlar. E, bu da aslında bizim tam olarak istediğimiz bir şey. Yani insanların birbirini tanıması, insanların birbirini daha iyi anlaması. Dolayısıyla birbirlerinin kültürüne aşina olan insanların birbirleri hakkında ön yargı beslemeyeceği, birbirlerini daha iyi tanıdıkça birbirleri arasındaki anlaşmazlıkların azalacağı ve tamamen ortadan kalkacağı inancıyla bunları yapıyoruz ki zaten e, kültürel etkileşimin, kültürel diplomasinin nihai amacı bu.
Hocam peki e, Türkiye'yi tanıtırken, işte Türk dilini e, tanıtırken olumsuz şeylere rastladınız mı mesela? E,
E, ya olumsuzlukların büyük bir çoğunluğunun e, mesnetsiz ön yargılar olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili tabii pek çok örnek yaşadık geçmişte. E, bu e, dediğim gibi ön yargılarla mücadele etmek yani dünyadaki en zor işlerden bir tanesi. Çünkü karşınızdaki insan e, uzun yıllardır süregelen, hatta belki devirlerdir süregelen bir e, bilgi, bir yargıyı miras alarak karşınıza geliyor ve sizin kendinizi anlatmaya çalıştığınız zaman o zaten zihninde yerleşmiş, kemikleşmiş bir e, şablonla size yaklaşıyor. Yani Türkiye zaten şöyle bir ülkedir, Türkler zaten böyle insanlardır, Türkçe de zaten böyle bir dildir diye zihninde yerleşmiş, kemikleşmiş bir ön yargı varsa bununla mücadele etmek, bunu kırmak gerçekten çok zor. E, ama e, işte Ramazan'ın bir başka önemli e, sunduğu fırsat da bize bunlardan bir tanesi. Bu tür önyargılı olan insanları Ramazan esnasındaki merkezlerimizin hazırladığı etkinliklerden bir tanesine davet etmek. Özellikle e, farklı e, Müslüman toplulukların da davet edildiği bir ortama davet edip e, Müslümanların Ramazan'ı nasıl geçirdiğini, işte iftar öncesi ve sonrasında o birliktelik ruhunun, o kardeşlik ruhunun, o maneviyatın nasıl herkesi kapsadığını gösterdiğimizde e, ön yargıların büyük ölçüde azaldığını görebiliyoruz. E, Türkçe ile ilgili ön yargılara gelecek olursak, e, bu, bu konuda e, ön yargılardan bahsetmeden önce aslında başka bir şeyden bahsetmekte fayda var. E, bizim e, ki öncelikle dediğim e, konu kendimizi eleştirmemiz gerekiyor. E, Türkçe ile ilgili e, çok uzun yıllar boyunca e, ne yazık ki diğer e, önemli dünya dillerine kıyasla çok fazla e, şey yapmamışız. Türk dilinin tanıtımı açısından. Yani bir dilin tanıtımı nasıl yapılabilir? Ee, işte edebiyat, sanat ve kültür alanında mümkün olduğu kadar çok e, yayın yaparak, bu yayını da sadece kitap olarak düşünmemek lazım. Yani e, sinema, müzik, e, bütün kültürel alanlar bunun bir parçası olabilir. Yani içinde Türkçe olan her şey, her ürün aslında Türkçenin tanıtımına hizmet eden bir şeydir. Bizim bu konuda rekabet gücümüzün zayıf olarak başlaması Türkçenin az tanınıyor olmasına sebep oluyor. Dolayısıyla biz mümkün olduğu kadar çok yayın yaparak özellikle Türk diliyle ilgili, Türk diliyle öğretilme konusunda sürekli güncel materyal üreterek bu açığı kapatmaya çalışıyoruz ki bunlardan bir tanesi, önemli bir tanesi de bizim çevrim içi Türkçe kurslarımız ve e, dijital materyallerimiz. Bugün artık herkes e, e, basit cep telefonlarıyla bile dil öğrenme kurslarına kayıt olabiliyor. Yahut herhangi bir öğretmene ihtiyaç duymadan temel seviyede bile olsa dil eğitimi yapabiliyor. Dolayısıyla biz bu alanda e, Türkçe'ye yeni materyaller kazandırıyoruz. E, bu da e, yaygınlaştıkça, yani Türkçenin e, dünya dilleri arasında görünürlüğü arttıkça e, Türkçe ile ilgili ön yargıları da gittikçe azaltıyor.
Hocam peki e, Türkiye'de yapılan çalışmalar var mı? Özellikle Türkiye bazında.
E, Türkiye'de yapılan çalışmalarımız e, Türkçe ile ilgili düşünecek olursak e, burada e, aslında önemli işlerin e, mutfağı burası. E, biz materyallerimizi burada hazırlıyoruz. E, içeriklerimiz burada hazırlanıyor. E, yine yurt dışından ilgili e, ülkelerin e, uzmanlarıyla birlikte istişare edilerek, onlardan da danışılarak, fikirler alınarak yapılıyor. Burada bir başka önemli bizim ürünümüz de Türkçe yeterlilik sınavımız. Yani uzun yıllar bunun yine eksikliği çekildi. Yunus Emre Enstitüsü Bir süre önce Türkçe yeterlilik hazırladığı Türkçe yeterlilik sınavını e, Avrupa e, dil kriterlerine uygun olarak e, hazırladı ve uygulamaya başladı. Ve bununla ilgili olarak da e, bu konuyu takip eden, bu konudan sorumlu olan ALTE isimli bir kuruluş var Avrupa merkezli ve ondan akreditasyon aldı. Dolayısıyla Yunus Emre Enstitüsü'nün hazırladığı e, Türkçe yeterlilik sınavı bütün dünya çapında yapılan bir sınav ve e, diğer dünya dillerinin e, yaygın olarak bilinen sınavlarıyla eşdeğer bir sınav. Dolayısıyla yurt dışında herhangi bir insan, ana dili Türkçe olmayan herhangi bir insan istediği zaman kendi Türkçe seviyesini belgelendirebileceği bir sınava sahip. E, bu sınava e, dünyanın herhangi bir yerinde girdikten sonra aldığı e, sonuç belgesini ister kendi ülkesinde, ister başka bir yerde Türkçesini belgelendirmek için kullanabiliyor. E, işte bu sınavı biz burada hazırlıyoruz, Türkiye'de hazırlıyoruz. E, onun dışında kültürel etkinlikler açısından konuşacak olursak, e, tabii yurt dışında yaptığımız faaliyetlerin önemli bir kısmını biz buradan, Türkiye'den e, Türk sanatçılarla hazırlıyoruz. E, ve tabii ki e, bir yandan da e, yurt dışında yaşayan Türklerin de bu konudaki katkılarını bekliyoruz ve teşvik etmeye çalışıyoruz. Çünkü yurt dışında yaşayan bir hayli e, Türk var e, ve onların içinde de e, kültürel e, üretim yapan e, çok sayıda insanımız var. Dolayısıyla biz onların da e, katkı sunmalarını, onların da Türk kültürünün bir parçası olduğunu düşündüğümüz için e, onlarla da ortak faaliyetler yapıyoruz. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki e, sanatçılarla yurt dışında yaşayan sanatçıları bir anlamda buluşturmaya gayret ediyoruz.
Yani hocam anladığım kadarıyla buradaki e, koordinasyonunuz aslında yurt dışına gidiyor.
Evet.
Burada e, yapmaktansa yurt dışında e, Türkçeyi daha yaygınlaştırıyorlar.
Tabii, tabii. Yani bir Yunus Emre Enstitüsü'nün aslında e, görev alanı ve çalışma alanı yurt dışı.
Amacı. Yurt dışı, evet.
Hı hı.
Peki hocam e, çok çok önemli böyle ses getiren birkaç tane projenizden bahsedebilir misiniz özellikle?
Hı hı. Tabii ki bahsedebilirim. Yani aslında e, biz e, yani küçük çaplı da olsa, çok büyük çaplı da olsa faaliyetlerimizin hepsini böyle çok e, özenerek ve e, uğraşarak hazırladığımız için böyle seçim yapmak zor oluyor. E, insan sevdiği şeyler arasında zor seçim yapıyor. E, ama e, bir süre önce e, mesela e, Arjantin'de bir etkinlik yaptık. E, geçen yıl biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı Aşık Veysel'i anma yılıydı. E, çok küçük görünmekle birlikte etkisi çok büyük olan bir etkinlik yaptık e, oradaki arkadaşlarımızla. E, yerel bir e, müzisyen grubuna Aşık Veysel'i tanıttık.
E, Aşık Veysel'i anlattık, Aşık Veysel'i dinlettik. E, ve e, bu insanların Aşık Veysel'in sözlerinden, düşüncelerinden ve müziğinden çok etkilendiğini gördük. E, bu tabii bizim bu, bu aşamada e, bizim e, hedefimizi bir anlamda yerine getirmiş e, olduğumuzu gösteriyordu. Ama e, beklemediğimiz bir şekilde bu faaliyet devam etti ve e, müzisyenler e, bu aldıkları ilhamla kendileri kendi tarzlarıyla, kendi enstrümanlarıyla, kendi müzik anlayışlarıyla Aşık Veysel'e bir beste yaptılar. Ee, siz o müziği dinlediğiniz zaman e, yerel bir Arjantin şarkısı dinlediğinizi düşünüyorsunuz ama sözlerine baktığınız zaman Aşık Veysel'i anlatan ve Aşık Veysel'i öven bir şarkı çıktı ortaya. E, ve bu o, o çevre insanlarında da çok o, hoş e, yankılar buldu. E, bu ne açıdan önemli? Tek başına baktığımızda bu küçük bir etkinlik. Ama sonuçları ve etkisi bakımından aslında çok önemli. Çünkü e, biz dediğim gibi e, biz oraya Aşık Veysel'i sadece dinletip Aşık Veysel'i tanımalarını sağlamış olsaydık bu e, bir anlamda sadece bir tanıtım olacaktı. Ama şu anda e, bir bakıma onların kültürlerine de dahil olmuş oldu. Yani Aşık Veysel onları etkileyen, onların yeni üretimler yapmalarına sebep olan bir hareket noktası oldu. E, belki ileride bunun gibi daha başka örnekler de çıkacaktır. E, bunun gibi e, bir başka önemli etkinliğimiz e, Londra'da e, bir süre önce yapmıştık. E, besteci e, Can Atilla'nın Gelibolu Senfonisi'nin e, Londra e, Filarmoni Orkestrası'yla ve dünya premieri yapıldı. O da hem yoğunluğu bakımından hem hedef kitlesi bakımından çok büyük bir çaplı bir şeydi. E, ama aynı zamanda e, Batı'da yani Türkiye'nin e, kültürel e, seviyesini, gücünü, birikimini göstermesi bakımından da çok etkili oldu. E, bu vesileyle hem Çanakkale Savaşı yeniden anılmış oldu, e, hem de Türkiye'nin e, bu konudaki e, kendi tarihini kültürel açıdan, kültürel vasıtalarla yorumlama ve yeniden üretme kapasitesi e, gösterilmiş oldu. E, bunun gibi yani çok faaliyet var. E, hepsi birbirinden önemli, hepsi birbirinden değerli ama e, küçük olması ya da büyük olması bizim için dediğim gibi çok önemli değil. Önemli olan bıraktığı iz.
Evet.
E, yani siz yüz bin kişiye hitaben bir etkinlik yaparsınız, e, gelip geçici olur. Ama çok küçük bir gruba öyle bir etkinlik yaparsınız ki o grubun içindeki bir kişi e, bundan çok etkilenir ve e, bütün hayatı değişebilir. E, biz mesela yurt dışındaki merkezlerimizde yaptığımız etkinliklerde birçok kez e, hiç tanımadığımız halde bizim yanımıza gelip işte Türkçe konuşmak isteyen, Türkçe konuşmaya çalışan birçok insanla karşılaşıyoruz. E, ve nerede öğrendiğiniz Türkçeyi diye sorduğumuzda birçoğunun kendi gayretleriyle, kendi çabalarıyla, işte televizyon dizileriyle, e, okumalar yaparak vesaire öğrenmeye çalıştığını görüyoruz. E, bu e, çok önemli bir e, kaynak. E, Türkçe'ye olan ilgi, e, bu Türk kültürüne olan ilgi aynı şekilde birlikte devam ediyor. Bunu muhakkak değerlendirip e, ileride daha yoğun bir biçimde, yani Türkiye'nin e, daha doğru bir biçimde anlaşılması ve Türkiye'ye olan dost insanların artırılması için e, kullanılması gereken önemli bir fırsat. E, biz de şu anda bunu yapmaya çalışıyoruz.
Hocam, Yunus Emre Enstitüsü aslında çok ciddi işler yapıyor. Yani yurt dışında e, aslında bir simge gibi, Türkiye'nin simgesi gibi olmuş.
Hı hı.
E, siz son olarak hocam bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, dediğiniz gibi e, enstitümüz e, e, yıllar içinde e, hem e, sayısal olarak büyüdü, açtığımız kültür merkezleri bakımından hem kapasite olarak e, genişledi. E, aynı zamanda e, dünya çapında büyük işler yapabilen e, önemli bir e, kültür kurumu haline geldi. E, ama bütün bunların ötesinde baktığımız zaman yaptığımız iş aslında doğrudan e, bir insana ulaşmak, insana dokunmak, e, insanın zihin dünyasında yeni bir ufuk açmak, daha önce bilmediği, daha önce görmediği ya da e, doğru olduğunu zannettiği e, bir veriyi değiştirmek ve onu doğrusuna, doğrusuna kavuşturmak. E, bu bakımdan aslında e, önemli bir iş yaptığımızı düşünüyorum ama E, tabii ki bu işin bir tarafı da şu, e, sonucunu hemen aldığınız bir iş değil, zaman gerekiyor, yıllar sonra gerekiyor. E, bir, belki yirmi yirmi beş yıl sonra Türkiye'ye gelen e, ve kendi ülkelerinde önemli mevkilere geliş, gelmiş insanların, işte ben gençken e, ülkemdeki Yunus Emre Enstitüsü'ne gitmiştim, orada falanca etkinliğe katılmıştım yahut dil kurslarına katılmıştım e, dediğini duyacağız. E, bu da e, bizden sonrakilere sanıyorum önemli bir e, kaynak, önemli bir imkan verecek ve bununla mutlu olacağız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, gelip bize Yunus Emre Enstitüsü'nü tanıttığınız için e, bizler de bu şekilde tanımaya vesile olduk. Ee, değerli izleyiciler, bugün aramızda Yunus Emre Enstitüsü Kültürel Tanıtım ve Projeler Dairesi Başkanı Boğaç Babür Turna bizlerle birlikteydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.